Bütün sayfaları gösteriyoruz. Hanımlar beyler su yok. Desteği alnınıza yapıştırıyorsunuz Çiğse Nur Hanım. Seçtiğiniz kart bu mu? Birinci turda keyifli bir tur geçirdik. Yani planlarımla çok zıtlaşmadı. Ancak planlarımda olmayan bir şey oldu. Ben de Özgü Namal'dan hayır alangillerden oldum. Tabii ki bu uyarı hayırı. Biz de uyarılarını dikkate aldık. Şimdi ayakkabını çıkarır mısın? Ve içindeki beş lirayı çıkarıp misafirlerimize gösteriyorsun ve alkışı beraber alıyoruz Yusuf. Yok mu? İkinci tura daha dikkatli hazırlandık. Ee, yer yer eğleneceğiz, yer yer tansiyon yükselecek, e, adrenalin yaşayacağız. Umarım e, keyifli bir tur olacak diye ümit ediyorum ikinci tur. Acun Bey, Özgü Hanım, Murat Bey, Eser Bey, hanımlar beyler merhaba.
Enver hoş geldin. Enver, hatırlıyorum ilk turda inanılmaz güzel gösteriler yapmıştın.
Teşekkür ederim Acun Bey.
Ee, Özgü'ye geçmemişti tabii, onun normal.
Niye?
Hayır demişti.
Çok uzun ve sarkmıştı, konuşmuştuk sebeplerini.
Yok, uzun olduğundan dolayı dememiştiniz de.
Neyden? Uzun da
Neyden dolayı?
Kısa diye, kısa diye,
demiştim.
Yok.
kısa diye beğenmemişsin.
Ya artık o kadar çok hayır dedi ki ne, niçin dediğini bilmiyor ki.
Yok yok hayır. Hayır canım Enver haksızlık yapma. Uzun ve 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 veydi bir şeydi. Çok yaşa.
Çok <laughs> özür dilerim.
Neyse bu işte.
Bu arada ben hani sizin hayırınız beni üzmedi. Uyarı hayır dediniz zaten. Bu çiçeği de size arma...
Aynen öyle.
Aha. Ama söz veriyorum, eğer bu turu geçersem gerçek bir çiçekle geleceğim.
Güzel yaşa.
Sizin gibi güzel bir çiçek.
Ne diyeyim ki çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Güzel yaşa.
Peki Enver, seni seyrediyoruz şimdi.
Şimdi yedi yaşında müzikle başladığım sahne hayatımdan Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun olduğum süreye kadar sanatın birçok dalıyla yakinen ilgilendim. Yani ilgi duyduğumdan dolayı ilgileniyorum da. Ancak bunlardan öyle biri var ki şu an burada olmama sebep olan illüzyon sanatı her daim listenin en üst sıralarındaki yerini korumuştur. Peki nasıl başladı bu aşk? Şöyle ki bizim mahallede emekli bir bakkal amca vardı. Amca emekli olmuş ama her sabah dükkanın açılışına gelirdi. Taburesine kurulurdu, başlardı etrafı izlemeye. Ne zaman biz çocukları görse yanına çağırır, bizlere fıkralar anlatırdı. Sihirbazlık numaraları yapardı. Bakın ilk yaptığı numara hala hatırımda. Bir gün amca eline altı tane iskambil kartı aldı. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı diye kartları saydı. Şimdi amca yaşlı. Yaşlı olduğundan dolayı elleri titriyor, kartların birkaçı da yere düşüyordu. E biz de yaşlı amcaya yardımcı olmak maksadıyla kartları toplamaya yeltendiğimizde amca karışmayın dedi. Usta bir sihirbaz edasıyla parmağını şıklattı ve kartları tekrar saydığında amcanın elinde yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı kart vardı. İlk başta bizler de sizler gibi şaşkınlıktan dolayı alkışlamayı unutmuştuk.
Amca alkışın sesini duyunca kartlardan birini akrobatik bir şekilde havaya attı. Ancak refleksleri izin vermediğinden dolayı kartı tutamadı. Sonra parmağını bir daha şıklattı. Ve amcanın elinde bir daha bir, iki, üç, dört ve beş kart olunca bizler kahkaha atmaya başladık arkadaşlarla. Amca başaramadı diye. Ama o hiç istifini bozmadan kartları diğer eline aldı. Ve boş eliyle benim kulağımdan bir kart daha çıkardı. Kartları tekrar saydığında amcanın elinde yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı kart vardı. Amca gözlerimizdeki şaşkınlığı görünce kartları hunharca sağa sola fırlatmaya başladı. Ve son kez parmağını şıklattı ve son kez amcanın elinde bir, iki, üç, dört, beş ve altı kart kaldı. Artık ben de ne zaman istersem amca sayesinde parmağımı her şıklattığımda elimde bir, iki, üç, dört, beş ve altı kart meydana getirebiliyorum. Çok teşekkür ederim. Şaka yapmıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Müsaadenizle yanınıza gelebilir miyim Acun Bey?
Hayır.
Tabii.
Merhaba.
Hoş geldin, hoş geldin. Ne haber Enver?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba canım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Acun abi. Şimdi Acun Bey, elimde bir deste iskambil kartı var ve bu kartların hepsi birbirinden farklıyken...
Pardon, pardon Enver.
Merhabalar. Yok. Elimde bir deste iskambil kartı var ve bu kartların hepsi birbirinden farklıyken bu kartların diğer kartlardan tek bir farkı var.
Kamera görünce dayanamıyorum.
Her kartın arkasında o kartı temsilen bir numara var. Birden elli ikiye kadar karışık. Şimdi Acun Bey, sizinle şöyle bir şey yapacağız. Sizden ben bu kartları bu şekilde aşağı indirirken dur demenizi rica ediyorum. Başlıyoruz.
Dur.
Bu mu bu mu bu mu Acun Bey?
Bu.
Pekala. Şimdi aynı işlemi e, numaralar için de yapacağız.
Dur.
Acun Bey, ben daha önceki programları da izlediğimde sizin matematiğinizin çok iyi olduğunu gördüm. Burada da bir olasılık hesabı var. Bu iki kartın yan yana gelme olasılığı iki bin yedi yüz dörtte bir. Bunu ben matematiğime değil hesap makinesinin e, başarısına borçluyum. Şimdi benim de buraya gelmeden önce bir video teslim etmiştim rejiye. O videoyu hep birlikte izliyoruz şimdi. Merhaba. Şu anda jürinin masasında iki tane kart var. Benim de burada sehpamda iki kart var. Bakalım bu kartlar eşleşiyor mu?
Şimdi bu yaptığımız tahminin benzerini sizinle yapacağız. Lütfen şu sembollerden sizi temsil eden bir sembolü seçin. Harika. Tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi lütfen siz de sembollerden birini seçin. Tahmin etmediğim gibi. <laughs> Harika. Öyle koyalım. Şimdi <clears throat> dediğim gibi Acun Bey, bu kartların hepsinin arkasında o kartları temsilen bir rakam, numara bulunuyor. Evet, Özge Hanım lütfen sembolünüzü içeren bir kart söyler misiniz bana?
Ee, kalp yedi. Kupa mıydı bu?
Evet, kupa yedi.
Kupa yedi.
Bu kartı şöyle koyalım. Ee, Murat Bey lütfen siz de bir kart söyler misiniz?
Dokuz.
Dokuz. Evet, Eser Bey siz de lütfen.
Maçı altı.
Altı. Yine ben rejiye bir fotoğraf vermiştim. O fotoğrafı görebilir miyiz lütfen?
Hadi canım.
Şimdi fotoğrafı görelim. <clears throat> Hanımlar beyler, hayatımızdaki en büyük illüzyon, yani yüzyıllardır düşülen bana göre en büyük gaflet, kendimizi evrenden ve diğer canlılardan kopuk hissetmemiz. Bakın modern bilime baktığımızda ya da kutsal metinlere, filozofların söylemlerine baktığımızda hepsinin ortak noktada kesiştiği bir gerçekliktir bu. Mevlana Celaleddin Rumi bunu çok güzel şekilde tasvir etmiştir. Hepimiz koca bir denizi oluşturan birer damlacıklarız.
Zevk.
Eğer bunun idrakını, idrakına ulaşırsak, yani o damlacıkların o koca denizin birer aynası olduğunu fark edersek, birbirimizin seçim ve tercihlerini doğru bir şekilde hisseder, çatışmasız bir hayat sürebiliriz. Bakalım sizlerin tercihlerini doğru bir şekilde hissetmiş miyim? Şimdi bu tahminlerin sonuçlarını fark ederseniz dijital aygıtlar aracılığıyla sizlere ulaştırdık. Bu elbette sizin zihninizde bir kuşkuya yol açmış olabilir. Ee, yani bunlar sonuçta orada da işlenip size gönderilebilir. Ben böyle bir kuşkunun oluşabileceğinden dolayı bundan sizin kurtulmanız adına bütün tahminleri aslında önceden buraya getirmiştim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Acun Bey. Bir gönüllü alabilir miyim sahneye? Bir.
Bay bayan.
Fark etmez. Diğer tarafa. Diğer tarafa çevirin. Evet. <clears throat> Hanımefendi hoş geldiniz. Şöyle alayım sizi lütfen. Bu oyunda bir paintball tabancası kullanacağız. Şöyle biraz geriye alabilir miyim hanımefendi?
Gerçek bir paintball tabancası. Şimdi hanımefendi sizi şöyle yanıma alabilir miyim? Şuraya. Şöyle hanımefendi. Burada kurşunlarımız var. Lütfen misafirlerimize bakarsak. Kurşunlardan birini alır mısınız? İstediğiniz, arzu ettiğinizi. Burada da bir kalemimiz var. Bu kalemle de kurşunun görünen yerine, şu açık yerine lütfen bir işaret koyun ki kurşunun sizin tercih ettiğiniz kurşun olduğunu bilelim. Benim görmemde bir sakınca yok. İsminizin baş harfi olur, herhangi bir şey olur. Tamam mı hanımefendi? Pekala, onu alayım ben kameraya göstereyim. Evet. A koyduk değil mi? Şimdi kurşunumuzu tabancamıza yerleştiriyoruz. Sizi şöyle alayım hanımefendi. Şöyle. Bana bakarsın. Evet. Şöyle tutun şimdi aşağıya doğru. Pekala. Aşağıda sakın sıkmayın. Ee, az sonra sık dediğimde tetiğe kuvvetlice basacaksınız. Şimdi <clears throat> gerçekten aslında bu oyun gerçek bir tüfek, gerçek bir silahla yapılıyor. Ve bu oyunu ilk uygulayan da dahil olmak üzere birçok sihirbaz sahnede bu oyunu icra ederken hayatını kaybetmiş. Ama şimdi bir televizyon programında olduğumuz için biz bu oyunu gerçek bir silah yerine gerçek bir paintball tabancasıyla yapacağız. Hanımefendi, az sonra kurşunu sık dediğim anda bana sıkacaksınız ve ben kurşunu ağzımla yakalamaya çalışacağım. O sebeple sizinle diyalog kurmayacağım az sonradan itibaren. Peki sizinle nasıl kontak kuracağız? Şöyle ki, ben bu mendili bıraktığım anda zaten orada bir lazer var. Ağzıma tutuyorsunuz, ben sizinle konuşamayacağım. Bıraktığım anda kurşunu ateşleyeceksiniz. Anlaştık mı? Bir saniye. Kaldırın lütfen. Kaldırın. Lazer, şu an lazeri görüyor musunuz? Ağzıma tutun. Siz onu ayarlayacaksınız hanımefendi.
Bu biraz erkek işiymiş.
Evet. Sıkabilirsiniz değil mi? İstediğiniz anda. Peki gözüme tutmayın da. Hanımefendi hazırsınız. Ben mendili bıraktığımda ateş edeceksiniz. Ben artık şu dakikadan sonra konuşmayacağım. Bırakın, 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 bırakın. Sakin olun.
Bence şey yapalım ya.
Bir beyefendi alalım.
O, evet sen gel böyle sen.
Teşekkür ederiz.
Ben Amerikan filmlerinde görmüştüm en son bu kadar sallayanı. Hani panik halde eline tabanca geçiren olur ya. Güçlü kuvvetli bir şey, sen beyazla gel buraya, belli beni bile boğacaksın.
Alkışlar beyefendiye geliyor.
Hoş geldiniz. Buyurun. Beyefendi, anlaştığımız gibi mendili bıraktığımda ateş edeceksiniz. Anlaştık.
Bir ama lazer uygulaması bir yapın da.
Evet, lazeri tam ağzıma denk getiriyorsunuz. Hazır mıyız?
Mendili bırakınca sıkacak değil mi?
Aynen. Hanımefendinin işaretinin bulunduğu kurşun hanımefendiye nasip olmadı. Size armağan ediyorum. Bu tabancayı da size vermek isterdim ama gösterilerimde kullanacağım. Çok teşekkür ederim. Alkışlar beyefendiye geliyor. Çok sağ olun.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Eser.
Vallahi Enver e, çok akıcı, çok güzel, çok eğlenceli. Hiçbir an bile sıkılmadık. İllüzyonda özellikle ikinci turda heyecan yapıp daha böyle çok numara yapayım deyip biraz daha sıkıcı gösteriler izledik bu sene. Sen dozunu çok iyi ayarlamışsın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah güzel puan alır. Yarı finale çıkarsın kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet Özgü. İlk turda hayır vermiştin.
Evet, hayır vermiştim ama onun sebeplerini söylemiştim zaten. Çok uzamıştı. Enver biraz fazla muhabbet ederek ya da stand-up'a dönüştürerek illüzyonun büyüsü birazcık bozulmuştu falan filan. Gayet toparlamışsın. Gayet kompakt bir hale gelmiş. Gösteriden biraz uzaklaşmış. Sanki seyirciye gösteri yapar gibi değil de hani yarışmanın formatına uygun hale gelmiş. Umarım iyi bir puan alırsın.
Teşekkür ederim.
Yani sen zaten bu işi profesyonel olarak yapıyorsun belli. Ağzına kurşun sıkmak da akıllıcaydı. <laughs> Daha.
Evet, yüzdemizi merak ediyorum. Bakalım yüzde kaç evet demiş Enver'e. Evet, tebrik ediyoruz. Alkışlarla kulise alıyoruz.
Çok sağ olun.